Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS 2021 sınavıyla alakalı arkadaşlarımız şunu çok merak ediyorlar. Hocam 2020 öğrencileri, yani LGS'ye 2020'de giren arkadaşlarımız çok zorlandıklarını belirttiler. Acaba onlar da bizimki gibi bir süreç geçirdiği için 2021 LGS sınavı bizimki de mi zor olacak diye düşünüyor olabilirler. Bugün bu konuyla ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Geçtiğimiz yıl LGS sınavına giren öğrencilerimiz dünyayı etkileyen pandemi sebebiyle çok sıkıntılar çektiler. Yarı döneme kadar okula gidip sonrasında Mart ayından itibaren okullarından uzaklaştılar ve belki de LGS hazırlığından birçok öğrencimiz o aşamada koptu ya da soğudu. Öğrencilerimiz örnek sorularla ilgili soruları gördükler ve Milli Eğitim Bakanlığı da her zaman şunu söyledi. Örnek sorulara benzer sorular çıkacak. Sınava girdiklerinde öğrencilerimiz biraz hayal kırıklığına uğradılar. Örnek sorulara benzemediğini söylediler ve sınavın gerçekten zor olduğunu söylediler. Çünkü burada şu da etkendi arkadaşlar. Bakanlığımız yaptığı açıklamada 2020 LGS sınavının yalnızca ilk dönem konularından sorumlu tutulacağını öğrencilerimizin söyledi ve ilk dönem konularından sorumlu tutulan öğrencilerimiz de çalışmalarını, tempolarını arttırdılar. Burada şöyle bir sıkıntı vardı. Evet, ilk dönem konularını duymak belki bizim için o dönemde iyi bir şeydi ama bu sınavın zor olacağını da getirdi bize. Neden? Çünkü arkadaşlar her sene bu sınava 1 milyon, 1 milyon 250 bin civarında öğrenci giriyor. Ve her sene 7 üniteden sorumluyken geçen sene 3 üniteden sorumluyduk. Yani öğrencilerimizin konu kapsamı daralmıştı. Yani daha sıkı çalışarak 3 üniteyi tamamlayarak daha başarılı olabilecekti öğrencilerimiz. Peki Milli Eğitim Bakanlığı geçen seneki fazla giren öğrencileri nasıl eleyecekti? Sınavı zorlaştırarak. Peki bu sene durum ne? Bu senede durumumuz şu. Bakanlığımız en başta şunu açıkladı. Öğrencilerimiz sınava tüm ünitelerden sorumlu olarak girecekler. Yani İnkılap tarihi için söylüyorum. İnkılap'tan 7 ünitemiz var. 7 üniteden de sorumlusunuz. Matematik için 8 ünite varsa 7 ünite var. 7 üniteden sorumlusunuz. Yani tüm müfredattan sorumlu olduğumuzu bakanlığımız en başta söyledi. Bu sene geçen seneki gibi bir durum olsaydı, ilk 3 ünite ya da ilk 4 ünite denilseydi geçen seneki gibi zorlayıcı bir süreç bizi bekliyor diyebilirdim.
Geçen seneki gibi insanları, öğrencileri eleyebilmek için illaki zor sorular içlerine koyacaklardı ve bu sene de olacak. O kısmı biraz en sona saklayacağım. Orayı da söyleyeceğim ama ben bu seneki sınavın geçen seneki kadar zor olmayacağını düşünüyorum. Çünkü 7 ünite var. Artık öğrencilerimizi eleyebilecekleri, yani yapamayacak öğrencileri eleyebilecekleri 7 bölümden soru sorabilirler. Geçen sene bu bölüm sayısı 3'tü ve zorluk seviyesini daha yükseğe çıkararak bilenle bilmeyen öğrenciyi ayırt etmek için böyle bir yöntem uyguladılar. Ama bu sene 7 ünite var. Yani öğrencilerimiz illaki içlerinden unuttukları konular olacaktır. Zor sormasalar bile unuttukları konulardan yanlış yapacakları için elenen sayısı yine fazla olacak. Yani bu sefer doğal bir eleme olacak. O yüzden ben 2021 LGS sınavının geçen yılki LGS'ye göre biraz daha kolay olacağını düşünüyorum. Ha, şunu da belirteyim. Bu kesinlikle benim görüşüm. Belki de gerçekten çok çok zor bir sınav sizi bekliyor olacak. Ama biz buna Eylül ayından beri çalışanlar olarak kafamızı hazır bir şekilde tutmalı ve o sınava adapte olmalı, odaklanmalıyız. Burada sizi zor soruların da beklediğini kesinlikle söyleyebilirim. Arkadaşlar, biz eğitimcilerin kesinlikle şöyle bir yöntemi vardır ya da eğitimde şöyle bir yöntem vardır ölçme ve değerlendirmede. Herkesin yapabileceği gibi sorular sorulur. Herkes o soruları yapar. Ondan sonra seviye biraz zorlaştırılır ki bilenle bilmeyen yavaş yavaş ayırt edilmeye başlansın. Adeta elinize bir eleği alıp elediğiniz gibi düşünün. Eleğin üstünde kalanlar, altında kalanlar gibi düşünün. Zorluk seviyesi birazcık artacaktır. Ve çok zor sorular da 2021 LGS'de çıkacaktır. Ama şunu söyleyelim ki 2021 LGS sınavının genel itibariyle 2020'ye göre biraz daha kolay olacağını söyleyebilirim. Bakanlığımız özellikle bu zor süreçte sizleri daha da yıpratmamak adına böyle bir sınav hazırlayabilir. Tabii ki bu bizim kendi yorumumuz, şahsi yorumumuz. Sizler de bu konudaki fikirlerinizi yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Orada hep beraber tartışabiliriz. Daha sınavların soruları hiçbir şekilde hazırlanmadı. Yani soruları falan gördüğüm yok ya da sorularla ilgili bir duyumumuz yok. Ama geçmiş yılların ve geçen senenin LGS sorularını incelediğimiz zaman böyle bir kanıya ulaşabiliriz. LGS ile ilgili yine bu tarz rehberlik ve motivasyon videolarımız devam edecek. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bakanlık tarafından yapılan açıklamalarda ya da LGS öğrencilerimizi sizi ilgilendiren bir durum olduğunda hemen sizlere bildirmeye çalışacağım. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimler açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.